Redstone kasabasında güneş kavuruyordu, bir darağacında sessiz bir figür yükseliyordu, kalabalığın öfkeli çığlıkları gökyüzünü dolduruyordu. Bir çiftlik sahibi vagonunda durdu. Bu sahne kaderi değiştirecek miydi? Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olun. Yorumlarda nereden izlediğinizi belirtin, teşekkürler. Yüksek öğle vakti, Redstone kasabası tozla kaplıydı. Rüzgar ahşap binaların arasından esiyordu. Devasa bir Apache kadını darağacında duruyordu. Uzun siyah saçları dalgalanıyordu. Tan derisi güneşte parlıyordu. Gözleri meydan okuyan bir ateşle yanıyordu. Kısa, püsküllü deri bir tunik giyiyordu. Güçlü duruşu kalabalığı sarsıyordu. Etrafında kasaba halkı toplanmıştı. Kovboy şapkaları ve yeleklerle doluydu. Bağırışları havayı titretiyordu. Yardımcı Morrison öfkeyle emirler veriyordu. Tam o anda, yıpranmış bir vagon göründü, çiftlik sahibi dizginleri sıktı, gri gözleri kararlıydı. Tozlu paltosu rüzgarda dalgalanıyordu. Kalabalık ona dönmüştü, gerilim her yanı sarmıştı. Kadın başını kaldırdı, çiftlik sahibine baktı, sessiz bir meydan okuma vardı. Çiftlik sahibi bıçağını çekti, tek bir keskin hareket, ip koptu, kalabalık dona kaldı, kadın yere düştü. Nefes nefese kaldı, kaos patlak verdi, silahlar çekildi, Morrison bağırdı, "Durun." Çiftlik sahibi öne çıktı, Winchester'ını havaya kaldırdı, bir atış yankılandı, toz bulutu yükseldi, kalabalık geri çekildi. O an, sessizlik çöktü, rüzgar tozu taşıdı, çiftlik sahibi kadını vagona aldı, kadın gururla doğruldu, vagon uzaklaştı, tozlu yol uzanıyordu, gözleri ufka kilitlenmişti, bir bağ doğmuştu, özgürlük rüzgarda hissediliyordu. Bu hikayenin büyüsü sizi sardıysa, lütfen kanala abone olun, yorumlarda nereden izlediğinizi yazın, bir sonraki macerada buluşalım.